Maçı bitirelim dediğinde Galatasaraylı taraftarlar, bizler bu performansı görüp üzülürüz. Buradan beraberlik değil 3 puan alınması lazım deriz ilk yarıdaki futbola.
Yetmez yani.
Ama ikinci yarı ne olduysa başka bir takım mı çıktı? Başka oyuncular mı çıktı? Çok enteresan bir şekilde yine klasik o baskıyı yedi. Samsunspor'un ikinci yarısı da aynıydı. O baskıyı yedi, yedi, yedi. Balogun sağ olsun hat-trick yapabilirdi. Ne güzel kaçırdı. Minamino makina gibiydi sakatlanıp çıkana kadar ki o şalay üzerine düştü diye sakatlandı. Ayağının üzerine düştü diye. Uğurcan penaltı çıkardı. Uğurcan oyundan çıktı, Günay girdi. Çocuk topa dokunmadan gol oldu. Onun dışında son pasları çok kötü kullanan, orta olsun, son pas olsun pozisyona sokmak için Barış'ından Osimhen'ine, ikinci yarıdan Sané'ye. Sara bütün maçı bitirdi. İlkay yerine Sara'yı mı çıkar diyeceksin. İlkay hazır değil belli.